Herkese merhaba. Evet, bu benim ilk sesli videom. Neyse. Evet arkadaşlar, yanımda arkadaşım Melis var. Ve burada da e, yani ismini yorumlarda sormuştum. Ve dediniz ki Karamel olsun demiştiniz. Ve Karamel oldu. Çok tatlı bir köpek. Evet. E, neyse. Arkadaşlar bugün burada e, ya bu bir vlog. Vlog bir. Vlog iki gelir. Yani yine kış tatili olarak. Burada bayağı bir uzun süre duracağım. Çünkü ee, bayağı bir yani ihtiyacım var böyle tatil yapmaya falan. Neyse. Ee, böyle. Şimdi arkadaşlar biraz şey yapacağız. Böyle biraz oyun oynayacağız falan. Yani oyun oynamayacağız da şey ee, işte şeye gideceğiz. Neydi? Kayak yapmaya gideceğiz. Ay, kayak yapmaya değil. Ee, neydi ya? Paten sürmeye gideceğiz. Evet, paten sürmeye gideceğiz. Merhaba. Ha, <laughs> ya bir an unutuyorum, özür dilerim. Sorun değil. Ee, evet, biz şey yapacağız. Biz paten sürmeye gideceğiz. Ve evet böyle. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, yani evet unicornlarım. Arkadaşlar unicorn. Unicorn. Ee, benim böyle şeyim var. Ben bu kıyafetimi giyip gideceğim. Bir de onun şapkası vardı. Onun şapkasıyla gideceğim. Ee, arkadaşımla yani Melis de bunu giyecek. Evet. Onu giyecek. Neyse. Evet şimdi biz ee, ama yani hiç çantaya falan gerek yok. Ee, çünkü orada çok yani bir şey yapmayacağız. Sadece kıyafetimizi götürüp e, orada yani şey yapacağız işte. Şu kameranın şeyini de alayım bari. Şöyle alayım. Hı. Tutmayacağım çünkü. Evet şimdi çıkabiliriz değil mi? Aynen çıkabiliriz. Ee, evet çıkalım. Ha, bir dakika seni alacağım. Seni alacağım. Senin kafamda taşıyacağım. Hadi gidelim. Gidelim. Evet arkadaşlar biz orada görüşürüz.
Rüz arkadaşlar. Unicornlarım. Evet, unicornlarım. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi arkadaşlar ee, gidiyoruz giyinme yerine. Ha bir dakika. Şapka. Şapka alayım. E, bunu ve ne seçeceksin? E, ben bunu seçeceğim. Tamam. Ya da şapka se yani şapka giysem. Tabii olur mu? Tabii olur olur. Tamam. Şöyle yani böyle giymek istiyorum da. Yok ya, bu olmadı bence. Bu hiç olmadı tabii ki de. Bu nasıl olsun ki? Bu da tabii ki de olmadı. Böyle olmaz. Öyle giymem. Hmm. Yok yok. Tamam, siyah iyiydi. Güzel. Tamam tamam, ben alırım. Peki parasını veriyorum. Tamam. Hadi bakalım. Bunu taşıyabilir misin? Tabii taşırım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar burada değil, yani burada giyinme yeri değil de e, arkadaşlar bunun bir son yani bir yerlerinde falan işte biz şimdi buraya geldik. Burada böyle içeri, bir dakika burası değil. Neresiydi? Ya kafayı yemişsin. Bak orada bir yerde işte ya. Tamam, biz oraya gidip gidelim. Sonra da yani gelelim. Tamam. O zaman görüşürüz canım unicornlarım benim. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, şimdi de geçeceğiz ama öncelikle kıyafetimizi kıyafetlerimizi koymamız lazım. Gel. Şuradan. Hı. Ay abicim benim. Bak şimdi. Bunlar şurada kalacak. Onlar onları hiç kimseye yani hiç kimse almayacak, tamam? Onları hiç kimseye satma. Onlar bizim eşyamız. Zaten orada bazı kişilerin eşyası var. Bak mesela bunlar yani bunları burada dursun diye verdiler. Yani onları hiç kimse alamaz. Mesela bu aşağıdaki e, kıyafetleri hiç kimse alamaz. Çünkü onlar başkasının. Yani bu şapkayı da alamaz da sen kullandın bir ara. Ne yapayım? Ee, neyse koyalım buraya da almasınlar. Teşekkürler. Şimdi ben arkadaşlar e, karameli neden e, başımda tutuyorum? Çünkü başımın üstünde yer var. <laughs> Evet neyse. E, çünkü arkadaşlar o kayamıyor. Yani şey kayamıyor işte. Neyse biz geçelim şöyle. Nereden de burası? Bak şuradan. Kapı buradan. Heh tamam. Evet. Burada, yani bu arada buraları kapatabiliyoruz. Bakın. Burada böyle düğmeler falan var. Kapatabiliyoruz. Bu ne ya? Boş ver, elleme, kapat orayı. İyi, kapatıyorum.
Hı. Ee, burayı kapatabilir miyim? Tabii kapat. Yani ne, ne istiyorsan yap. Tamam. Evet, böyle kapanıyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ya. Açayım mı? Tamam, bir aç. Bakalım. Yani bir ses çıkartıyor. Evet, ses çıkartıyor. Neyse hadi bakalım biz kayalım. Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar. Ben çıkıyorum ya. Tamam, çıkacaksan çık. İzlerim ben seni. Tamam tamam. Oo. Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Bu arada ben kaymayı, yani paten kaymayı çok severim. Gerçekten de. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Hadi sen dene bir de. Tamam. Deniyorum. Huu. Seni geçtim geçtim. Ya tamam tamam. Hadi tekrar yapalım. Bir dakika. Ha. Uuu. Aynı ilerledik. Evet, aynı ilerledik. <laughs> Çok güzel ya. Evet, bakalım video kaç dakika olmuş. Bir dakika. Şöyle bir bakayım. Şu oturayım. Aa, bayağı bir dakika olmuş. Unicornlarım e, bence bu burada bitsin. Yarın e, arkadaşlar video gelecek tabii ki de. E, yarın gizli kimliklerin beşinci bölümü sezon finalini yaparım. Çünkü bayağı bir yani gerçekten bayağı bir yapmak istemiyorum. <laughs> Üşeniyorum. Yani aslında yapıyorum da ondan sonra beğenmiyorum nasıl yani şey falan. Neyse. E, unicornlarım yarın evde e, evdeyken yani biz böyle ikimiz evde olacağız. Ondan sonra oradan başka bir yere gidebiliriz. Yani e, biz birazcık daha paten kayacağız. Ondan sonra gideceğiz eve. Bu. Görüşürüz unicornlarım benim. Tatlış unicornlarım. Canım benim. Canlarım benim. Görüşürüz. Size unicorn diyor ya. Lily neden unicorn diyorsun? Çünkü ben unicornları çok seviyorum ve ben de onları çok seviyorum ve onların adı da unicorn oluyor. Anladım. Görüşürüz unicornlar. Görüşürüz unicornlarım.